Ay. Bakın ne buldum. Kakatu tüyü. Size bunların hepsini anlatacağım. Çünkü burada değişik değişik abidik gubidik abidik gubidik twist. Babama selam olsun.
Lap dop tabaluba twist, twist, abidi gubidi twist, twist, lap dop tabaluba twist, twist, abidi gubidi, abidi gubidi twist.
Ee, hayvanlar var. Bizim e, burada büyük bir ağacımız var. Ağaçta da iki üç tane e, kakatu kuşumuz var. Papağan. Bir papağan türü bence. Kesin değildir. Ne, ne zaman böyle bir şey uydursam e, sonra öyle çıkmıyor. Neyse. Merhaba. Ben Dila. Ben oturan boğa. Ee, ay bir su içeyim ya. Heyecanlandım. Bu, bu iş, bu iş niye böyleymiş ya? Ben ki yılların ee, topluluk önünde konuşmacısı. Türkçesi aklıma gelmedi. Aa, şeyde. Ya siz ne diyordunuz? Bunun Türkçesi neydi? Tamam. Selamlar. Selamlar. Ben Dila. Bugün buzları kıracağız. Biz Toastmasters'da öyle deriz. Toastmasters'tan ayrıca bahsedeceğim. Onun için takipte kalın. <laughs> Bütün klişeleri yaptıysak sporlar yapıldı mı? Karantina nasıl? Ha, öyle bir şey var ya şimdi de. Yaptık mı sporları? Ekmeği yaptık. Sporu yaptık. Her şey kontrol altında. Tik tik tik. Ben Dila. otuz bir yaşındayım. İlk videoyu çekmek çok zor. Bence her şeyin ilki gerçekten çok zor. Şu an çok zorlanıyorum ama e, umuyorum ki başaracağız. Başaracağım. Çünkü tek başıma. Aslen Erzurumluyum. Erzurum'da doğdum ve liseyi Erzurum'da bitirdim. Sonra üniversite için pıt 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 İstanbul'a gittim. Üniversite bitti. Pıt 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 Ankara'ya gittim. Ee, yani belirli aralıklarla şehir değiştiriyorum. Ee, sonra da e, tabii ki artık cebimiz biraz para görmeye başlayınca biraz da aslında vizyonumuz diyeyim. Vizyonumuz genişleyince, çünkü bizim ailede böyle çok yok. Ee, bir yurt dışına gideyim, gezeyim. Tabii ki ma- maddiyatla da ilgili ama bence vizyonla daha çok e- e- e, ilişkili. Ee, gezmeye başladım.
Oraya gittim, buraya gittim. Dünyanın birçok ülkesinde bulundum. Demek isterdim, e, ama bulunmadım. E, sanıyorum ki on ülke kadar oldu. Daha çok var yani. iki yüz ülke var bildiğim kadarıyla. iki yüzdür herhalde. Sonra bir arkadaşım dedi ki Dila dedi sen, e, böyle gez-, gezmeyi seviyorsun. Evet. Buna bütçe de ayırıyorsun. Evet. Bir de Sydney'i mi görsen dedi. Sydney'i çok beğenirsin. Tam sana göre dedi. Ben de dedim ki olur. Çünkü benim ilk yurt dışı seyahatim Tayvan'aydı. Yani hayatımda hiç yurt dışına çıkmamıştım. Ve bir anda kendimi Tayvan'da bulmuştum. Çok da güzel bir fırsattı. E, o yüzden böyle uzun uçuş korkum yok. E, işte acaba gitsem nasıl olur falan çok da bir korkum yok. Çünkü güzel de araştırıyorum önce, önceden. Başak Burcu'yum. Araştırırım, plan yaparım, program yaparım. Hepsi benden sorulur. Böyle araştırdım ettim. İnsanlar çok, e, yardımseverlermiş. Ondan sonra zaten gö-, bir sürü göçmen var. Kimsenin kimseye alt tukaka dediği bir durum da yok. Bir de zaten, e, ge-, görmeye gidiyorum yani. Kalktım ben buraya geldim. Bir on günümü geçirdim. Bence on gün için o para, o uçuş biraz az. Yani para ve uçuş fazla, on gün az. Ama, e, değdi mi? Değdi. Bunların hepsini anlatacağım. Sonra geldikten sonra, e, ne yaptım? Bir takıldım, gezdim, tozdum. Klasik turist yerlere gidiyorum ama. Şeye gidiyorum. E, hayvanat bahçesine koala seviyorum. Koalayla fotoğraf çektiriyorum. Hatta yer bulursam koyarım bir yerlere. Şöyle mi? Ah, bunlar çok zor. Sonra, e, geri döndüm. İşte Bon-, Bondi Beach'e gittim falan filan böyle. Hani klasik yani hani, e, böyle Google'a Sydney yaz, ne çıkıyorsa o işte. Bondi Beach, Manly Beach, işte Taronga Zoo. Bunların hepsi yapıldı ve dönüldü. E, Opera House. Ondan sonra ama benim içimde kaldı mı? Yani nasıl, nasıl, nasıl böyle istiyorum ki bir daha geleyim ya. Böyle beni çeken bir şey var. Hani mesela Amerika'ya da gittim. Ee, İskandinav ülkelerini gezdim. Ama böyle şey oldu hani güzel, çok güzel ama evim. Güzel, çok güzel ama vatanım. Ee, Sydney'de bir tık fazlası oldu. Hep böyle şey oldu. Ya orada biraz yaşasam ben. Hani burası güzel bir yer yaşamak için. İnsanların hayat tarzları da bana çok hitap ediyordu. Çünkü ben, e, elimden geldiğince spor yapmaya çalışıyorum. Ve, e, bizim kültürümüzde maalesef o çok, e, yok. Hayır, yeni nesille bence çok da güzel, e, oturmaya başladı bazı şeyler. Ama mesela hala bana şey diyen oluyordu. Ben on yıllık sporcuyum. Hani ay sen zayıf, sen, e, sen zayıfsın ki. Hani spor ve zayıflıkla çok örtüştürülüyor, örtüştürülüyor spor.
E, buradaki insanlar yani yüz kiloluk adam da gidip koşusunu yapıp geliyor ya da işte zumba klasa şey sınıfına katılıyor. Hani, e, çünkü kültürlerinde var şey gibi, elini yüzünü yıkamak gibi. E, bu tabiri ben çok seviyorum. Hani sabah ne yapıyorsun? Kalkıyorsun, elini yüzünü yıkıyorsun, dişlerini fırçalıyorsun. Kimse sana şey demiyor değil mi? Daha, daha sabah fırçaladın demiyor. Bunu hakikaten günlük rutine oturtunca, hayatın bir parçası olunca, e, ne kimseyi yargılıyorsun ne de, e, kendini de aslında çok güzel motive etmiş oluyorsun. E, bununla ilgili de beni motive eden şeyleri de ilerleyen dönemde paylaşırım sizinle. Ben mesela Ankara'da da benim mesaim sekiz buçukta başlardı. Sekiz buçuk muydu, dokuz muydu? İl Banka. <laughs> Eski kurumumdakiler yorumlara bıraksın. Şaka bir yana hatırlamıyorum. Yani çünkü üstünden zaman geçti bayağı. Sekiz ay. Sekiz ay oldu. Ee, ve benim benim çok güzel bir şey vardır. Böyle hoşuma gitmeyen, sevmediğim şeyleri fırt fırt silerim. Kinde tutmam. O yüzden iyidir. Ee, sabah beş buçukta alarmımı kurardım. Uyanırdım. Ee, bir kahve içerdim. İki vesait metro üstüne dolmuşla Kent Park'a gider, Ankaralılar bilir. Sporumu yapardım. Sonra da mesaime gelirdim. Sonra da işte duşumu alıp saçımı başımı yapıp mesaime gelirdim. Ve bunu, e, haftanın dört günü yapardım. Yani hiç bana koymazdı ama insanlar böyle wow, hani aa helal olsun. Hani aslında güzel insanlar sana sürekli helal olsun, helal olsun diyor. Burada mesela koşuyorum geliyorum, eşime diyorum ki Bruno bugün sekiz kilometre koştum falan diyorum. Diyor ki iyi, iyi, well done, güzel. Ee, yani sonra, e, geldim, gezdim, döndüm, içimde kaldı. Böyle aman da gitsem, nasıl da gitsem falan filan. Ama böyle gidecek de bir şeyim yok. Bir vizem var. Work and Holiday vizesine başvurup almıştım. Onu da başka bir videoda anlatacağım size. Ama böyle hani nasıl gideceğim? İmkansız, bir de devlette çalışıyorum. Hani devlet bırakılır mı? Hadi bıraktın geldin, burada ne iş yapacaksın? Ee, böyle kafada sorular ama bir tarafımda hani hep diyor ki bir gitsem, orada bir süre yaşasam, hani, e, böyle hem İngilizcem gelişir, işte hem de böyle farklı bir kültür, kendi eksikliklerimi daha iyi görürüm, nerede, nerede acaba tökezliyorum, hangi yönlerimi geliştirebilirim, hayata dair. Ya seyahat, e, seyahat eden arkadaşlarım zaten bilir, insana hiç aklına gelmeyecek şeyleri öğretiyor. Yani telefonunun, e, me-, mesela internetinin olmaması ve o har-, haritayı senin önceden yüklemiş olmanın ne kadar hayati bir önem taşıdığını, bunları hepsini yaşayarak, tecrübe ederek öğreniyorsun.
Ee, ve böyle o içimde kaldı. Allah'ım ya böyle şey diyorum gerçekten böyle yalvarıyorum. Diyorum ki Allah'ım bir şey olsun ben oraya gideyim. Ve sonra o bir şey oldu ve benim aslında o, o hayrı hiç görmediğim, e, benim iş yerinde departmanım değişti ve ben istememe rağmen birazcık İngilizce konuşuyorum diye de departmanım değişti. Uluslararası İlişkiler Departmanı'na gittim ve ağlaya ağlaya, yani o günü hayatım boyunca herhalde hiç unutmayacağım. Ağlaya ağlaya böyle o kutuya eşyalarını koyarsın ya filmlerde. O kutuyu taşıyorum. Benim o eski çalıştığım arkadaşlarım da sağ olsunlar. Çok severim hepsini. Onlar da böyle bana yardım ediyorlar. Biz böyle iki göz iki çeşmeyiz. Ama ne, neymiş biliyor musunuz? İşte o benim Sydney'e geliş biletimmiş. Onu çok sonradan gördüm ama o yüzden artık şey diyorum. Bir şey olunca böyle kendimi çok... Evimiz tren istasyonuna çok yakın. Bu da tren. Bir gün şu karantina günlerimiz geçsin, sizinle trene binelim. Her trene her bindiğimde bir macera yaşıyorum. Ya biriyle tanışıyorum, ya çok egzantrik bir olaya denk geliyorum. Ee, çok bence çok iyi bir gözlem e, yeri trenler. Bir de bizim e, evimiz şehrin içinde değil. E, trenle kırk beş dakika sürüyor. Bir şey konuşuyorum <laughs> şurada. Bu kuşlar, şimdi bunlar kakatular. Nerede bu? Bu birbirlerinin tüylerini yoluyorlar. Bu o yüzden düşmüş. Bahçeye böyle düşüyor. Bu kuşlar deli deli. Gerçekten deli. Çamaşır asıyorum. Şurası bizim çamaşır asma yerimiz. Çamaşır asıyorum. Başıma e, dal atıyorlar. Hatta bak burada vardır. Şunları. Şunlar. Böyle. Şey yapayım mı? Şöyle. <laughs> Anlıyorum. Çünkü onların ağacının ortasına biz gelmiş ev yapmışız. Ama böyle güzel güzel beraberce yaşasak olmaz mı diyorum. Ben çamaşır asarken kafama bir dal. Bir de böyle gagaları şey, e, papağan gagası. Böyle fıç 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 yapıp tepeme düşürüyor. Çok komik yani, çok değişik bir ilişkimiz var aslında. Birbirimizi bence seviyoruz. Ve böyle oturup konuşunca e, genellikle mesela aileyle burada kalabalık olunca hele dinlemeniz lazım. Böyle cık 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 hani siz susun biz konuşacağız gibi. Şimdi de coştular da neyse gittiler. Nerede kaldığımı da unutturdular.
Evet. Sonra ben Sydney'e tekrar geldim. Sydney'e geldim. altı aylığına geldim. Çünkü zaten altı aylık vizem vardı. altı aylığına geldim. Ama şimdi eski, geçmiş zamandan da tecrübeliyim ya, bir kere gelmişim ya. Böyle, böyle canını çıkarıyorum yani. Hani böyle o kampa gidiyorum, o etkinliğe gidiyorum, oraya gidiyorum. Bir de nasıl ucuz gezerim, nasıl ucuz kalırım bunları falan da öğrenmişim. Ee, ilk gelişimden edindiğim iki üç tane arkadaşım da var ki bu çok önemli. Ee, hiçbirinin hakkını ödeyemem. Yani böyle oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Bir de böyle altı ayım var ya. Hani Allah!
Allah'ına kurban Adana.
Sonra ne oldu? Geldiğimin ikinci ayı eşimle tanıştım. Hava, e ben Aralık'ta gideceğim ama işte falan da görüşüyoruz ama böyleyim yani. İşte ben de Aralık'ta gidiyorum da falan da. Ondan sonra e, sonra biz e, nikah yapmaya karar verdik. E, ailemle konuştum. Sonra da buraya yerleştim. Tabii ki bu süreçte de Türkiye'ye gittim, istifa ettim, geldim. <sighs> İstifa şöyle bir şey. Şimdi benim kadar burada yaşamayı isteyen biri belki yoktur. Ama bu hani biz diyoruz ya konfor alanı. Öyle de bir konfor alanının içindeyim ki e, bakanlıkta çalışıyorum. Bakanlığa bağlı bir kuruluşta, yani devlet memuruyum. Ve böyle maaşım trink önden yatıyor, güzel yatıyor. E, böyle e, çevrem kaliteli. Ondan sonra değişik imkanlar var çünkü Ankara'da çalışıyorum. Ee, iyi bir kurumdayım. Arkadaşlarım çok iyi. Müdürlerim sağ olsun çok iyilerdi. Ee, yani böyle hani aa, keşke bunların hepsini de götürebilsem dediğim. Çünkü burası da tam bir bilinmezlik. Burada da e, kısaca bahsedeyim. E, bebek yüzme eğitmenliği yaptım. Çok farklı bir iş. Yani mühendislik başka bir şey. Bu arada inşaat mühendisiyim söylemediysem. Mühendislik başka bir şey. Ee, yüzme öğretmenliği ve çocuklarla, bebeklerle olmak bambaşka bir şey. Ee, böyle yani hani oturuyorum hani artı eksi yazayım desen zaten o işin içinden çıkılmıyor. Sadece şuna baktık biz eşimle de. Eşim dedi ki istiyorsan ben Türkiye'ye geleyim, Türkiye'de <laughs> yaşayayım. Canım. <laughs> Şimdi Avustralyalıların böyle bir şey var. O kadar uzaklar ki, tabii ki işte internet var, televizyon var ama yine de sonuçta kendi hayatları var burada. O kadar uzaklar ki çok rahatlar ve böyle hani yaparım ya, ederim ya falan gibi düşünüyorlar. Aslında öyle değil. Şimdi sen gelsen Türkiye'ye bir kere Türkçe konuşamıyorsun. Ee, ne iş yapacaksın?
Yani anlatamadım bile yani. Hani böyle şey dedim. Hayır, bu bir opsiyon değil. Ben nasıl burada yaşarım ona bakalıma geldim. Çünkü o da hani kendi içinde adaletli olmaya çalışıyor. Şey dememek için. İşte aileni bırak gel buraya, zaten çok güzel hep beraber yaşayalım falan dememek için. Ee, ama dedim ki o bir opsiyon değil. Hayat ne getirir? Şimdi bugün bunu söyledim. Ee, iki bin yirmi. <laughs> Bakıyorum çünkü ben böyle beş yılda bir göç ederim. Şehir değiştiririm. beş sene sonra şeyden sonra, merhaba Sakarya'dayım. Sydney'den Sakarya'ya taşındım diye size şey yaparım. Video çekerim artık. Ee, o yüzden de şöyle kolay oldu. Şimdi onları düşünsen böyle işte işim var, ailem burada falan falan. Ama bir tarafta da gerçekten çok sevdiğim e, ve hani böyle hayat arkadaşı diyebileceğim bir insan var. Ve aslında matematik yaptık biraz. Yani bir tarafta dolar kazanacağız, bir tarafta Türk lirası kazanacağız. İşte burada e, yıllık izinler daha uzun. Şöyle yapabiliriz dedik. Hani gideriz. İki haftamızı Türkiye'de geçiririz uzun uzun. Ya da işte üç haftamızı. E, gitmişken de işte Avrupa'ya, Avrupa'da bir yere gider gezeriz. E, ve e, yani en samimi nedenim de şuydu açıkçası. Çocuk, yani bir yerde çocuk büyütmek istesem işte bu Ankara mı İstanbul mu olur, e, Sydney mi olur? Ve kesinlikle kalbim Sydney dedi. O yüzden de e, buraya taşındım. Göç ettim. Göç şöyle bir şey. Göç göç oldu. Hani göç yolda dizilir. Bu atalarımız var ya, atalarımız. Atalarımız bu işi biliyor. Şimdi ben buraya turist olarak gelmiştim. Sonra e, bir backpacker diyelim. Sırt çantalı olarak gelmiştim. Work and Holiday vizesiyle. Ve şey diyordum, tamam artık arkadaşlarım var, alıştım, işim var, e, biliyorum nerede ne var. Hani Sydney avucumun içi yani. Kampa gittim, konsere gittim, etkinliğe gittim, tiyatroya gittim, şunu gittim. Hani biliyorum artık ben bir Sydneyli gibi yaşayabiliyorum. O kadar farklı ki. Bir yere göç etmekle, zaten turist olarak gelmekle orada yaşamak çok farklı. Ama göç etmek çok farklı. Çünkü şey böyle, o bombanın pimi çekildi, atıldı. Hani artık orası yok. Orası senin vatanın. Yani Türkiye benim vatanım. Ailem orada. Elimden gelen her fırsat gideceğim, gezeceğim, edeceğim. Ama bir tarafta da artık burada yeni bir hayatım var. Ve e, Burada yiyorsun, burada içiyorsun. Güneş burada başka doğuyor. Ona göre vücudun ona göre çalışıyor. Sen uyanıkken arkadaşların, ailen, eşin, dostun uyuyor. Onlar uyanıyor, sen uyuyorsun. Sadece bu bile hayatını çok değiştiren bir şey. İyi ya da kötü kesinlikle demiyorum çünkü bu çok e, bireysel bir şey. E, ilerleyen zamanlarda sizinle e, hani ne umdum, ne buldum bunları da paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki Avustralya'ya, özellikle Kanada ve Avustralya'ya bizim ülkemizden göç etmeyi düşünen bir sürü insan var. Ve ben de göç kararına varmadan önce aslında hep videoları izliyordum. Çünkü en doğru bilgiyi orada yaşayan insandan alırsın. Nasrettin Hoca demiş ya, doktor istemem damdan düşeni getirin diye. Hani hakikaten damdan düşeni bulup onunla konuşman lazım. Ee, aslında bir sürü güzel kanal var. Ee, ama benim hikayem biraz daha farklı bence naçizane. Çünkü e, tam bir Avustralyalı gibi yaşıyorum artık. Hani örf, adet, din boyutunu bir kenara bırakıyorum. Hayat tarzı olarak. Ee, çünkü on, onlar zaten apayrı yani. O, o birbirimize çok saygılıyız. Onlar, onlardan da bahsederim dilerseniz. Ama şey çok farklı. Yani gün içinde Türkçe konuştuğum hiç kimse yok. Mesaj ailemle, arkadaşlarımla ve sosyal medyada gördüğüm Türkçe. Bir de zaten İngilizce kursum var şu an. Full İngilizceyim. Ee, hatta bu videolar bence bana biraz da dürtü olur. Hani Türkçeyi iyi konuş, iyi konuş diye. Çünkü şey olsun istemiyorum. Toplantı set etmek istemiyorum. Asla. Az mı dalga geçtim ya? Vallahi çok dalga geçtim. Yapmayayım. Ee, ama göç, göç etmek başka bir şey. Ve hani hayal edip aslında daha güzelini bulduğum şeyler de oldu. Ama ya herhalde bu da böyle olur deyip e, işte kadın ayağının öyle olmadığını gördüğüm şeyler de oldu. Size samimiyetle her şeyi e, anlatmayı planlıyorum. Nasıl iş buldum, hangi işlerde çalıştım, vizeyi nasıl aldım, ondan sonra buraya geldikten sonra hangi sosyal aktivitelere katıldım, e, ucuz yollu nasıl alışveriş yaparsınız. Çünkü şöyle bir şey var, Türk parasıyla buraya geliyorsunuz ve dörtte biri Türk parası. O parayı çok iyi yönetmeniz lazım. Ben çok kötüydüm. Ben e, aşırı kötü bir durumda geldim buraya. Bankadan kredi çekip geldim. Yapmayın. <laughs> Yo, yapın. Hiç pişman değilim. Şimdi ödüyorum. Ama dörde bölünce öyle güzel ödeniyor. <laughs> Nasıl ucuz yollu yaşanır? Ee, her şey, market alışverişi, nereden ne alınır? A yüz birler, BİM'ler nereleri? Bunları açıkçası bütün şeffaflığıyla sizinle paylaşacağım. Sesim yettiğince. Ee, şimdilik benden bu kadar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Instagram'ımı da paylaşacağım. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram'ın adını birisi almış. O yüzden Dila Uykusuz olarak devam ediyor. Ama YouTube kanalım Dila Play. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik selamlar vatanıma, muhabbetle. Ha bir de evde kalın. Sağlıklı, sağlıcakla evde kalalım. Bay bay.